Merhaba arkadaşlar, Patik Sükran adlı kanalından herkese selamlar, sevgiler. Bu bölümde sizlerle kelebekli patiğimin birinci bölümünü, yani sağ tarafından bir tane birlikte yapacağız. Patiklerimi üç aşamada anlatıyorum. Birinci bölümde sağ taraftan bir tane, ikinci bölümde burun kısmından bir tane, üçüncü bölümde ise sol taraftan bir tane birlikte yapıyoruz arkadaşlar. Tığım iki buçuk numaradır. Bu patiğim otuz sekiz ayak numarasına uygun ve başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Kanalıma beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. İlk olarak yirmi üç ilmek ile başladım. üç sıra düz beyaz ördüm ve Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak sekiz tane beyaz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane beyaz. Mavi ipimi sabitliyorum. iki tane mavi, bir tane beyaz. Sonrasında siyah ipimi sabitliyorum. iki tane siyah, bir tane beyaz, iki tane mavi ve kalan ilmeklerimi beyaz ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İlk sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar beyaz ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane beyaz, dört tane mavi, iki, üç, dört tane mavi, iki tane siyah, dört tane mavi ve kalan ilmeklerimi beyaz ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum arkadaşlar. Beyaz ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane beyaz, dört tane mavi, iki tane siyah, dört tane mavi ve kalan ilmeklerimi beyaz ile tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum. Tekrar beyaz iple başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane beyaz, üç tane mavi, iki tane siyah üç tane mavi ve kalan ilmeklerimi beyaz ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçerken tekrar beyaz ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane beyaz, beş tane mavi, iki tane siyah, beş tane mavi, iki, üç, dört, beş tane mavi ve kalanları beyaz ile tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. İplerim dolandı arkadaşlar. Hemen onu toparlıyorum. Video çekerken maalesef biraz daha fazla dolanıyor. Oraya odaklanmadığım için. Başa dönüyorum.
Bir sıraya geçiyorum beyaz ile bir, iki, üç, dört, beş, altı tane beyaz, beş tane mavi, üç, dört, beş tane mavi, iki tane siyah, beş tane mavi ve kalan ilmeklerimi beyaz ile tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum tekrar. Beyaz iple başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane beyaz, altı tane mavi, iki, üç, dört, beş, altı tane mavi, iki tane siyah, altı tane mavi, üç, dört, beş, altı tane mavi ve dört tane beyaz. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçiyorum tekrar. Beyaz ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane beyaz, altı tane mavi, iki, üç, dört, beş, altı tane mavi, iki tane siyah, altı tane mavi, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane mavi, dört tane beyaz örüp sıramı tamamlıyorum ve başa dönüyorum. Bu arada ben renk tercihim mavi ve siyahtı ama siz farklı renklerde de tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Farklı renklerde de denemişliğim vardır. Ama bu renk de çok ağır duruyor. Bir üst sıraya geçtiğimde beyaz ile başlıyorum. dört tane beyaz, altı tane mavi, iki, üç, dört, beş, altı tane mavi, bir tane beyaz, iki tane siyah, bir tane beyaz, altı tane mavi, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane mavi ve üç tane beyaz örüyorum. bir, iki, üç ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir sıraya beyaz ile başlıyorum. dört tane beyaz, beş tane mavi, bir, iki, üç, dört, beş tane mavi, iki tane beyaz, iki tane siyah, iki tane beyaz, beş tane mavi, iki, üç, dört, beş tane mavi, üç tane beyaz örüp sıramı tamamlıyorum. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum. Beyaz ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane beyaz, bir tane siyah, iki tane beyaz, bir tane siyah ve kalan ilmeklerime beyaz ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir sıraya tekrar beyaz ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane beyaz, bir tane siyah, dört tane beyaz, bir tane siyah ve kalan ilmeklerimi beyaz ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya, yani motifimin son sırasına geçmiş oluyorum arkadaşlar. Beyaz ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane beyaz, iki tane siyah, altı tane beyaz, iki, üç, dört, beş, altı tane beyaz, iki tane siyah ve kalan ilmeklerimi ise beyaz ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sıram tamamlandı ve motifim oluşmuş oldu arkadaşlar. Bir tane kelebeği birlikte yapmış oluyoruz. Sonrasında üç sıra düz beyaz örüyorsunuz. Videoyu başa alıp ikinci motif kelebeği de yaparsanız, sonrasında üç sıra düz beyaz, sonraki bölümde ise burun kısmını birlikte yapacağız arkadaşlar. Bu videom bu kadardı. Bir dahaki videomda burun kısmında görüşmek üzere. Hoşça kalın.